Herkese merhaba. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Unutmayın, kanala abone olmak ücretli değil. Kanala abone olursanız bu videoların devamının gelmesini sağlamış olacaksınız ve bana destek olacaksınız. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, biz geçen videolarının birinde tuzun faydalarını saymıştık ve tuzun dış yüzeyde, yani vücudun dışında ölü deriyi nasıl atacağı ilgili bilgiler vermiştik. Yetiyor mu? Yetmiyor. Aslında içten de bakım çok önemli. E, maalesef ülkemizde şu son yirmi yıldır alternatif tıbba e, gereken değer verilmeye başlandı diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Evet, içten beslenmek gerçekten çok çok önemli. Yüzünüzün daha canlı görünmesini istiyorsanız istediğiniz kadar kimyasal kremleri kullanın. Size mucize yaratmayacaktır. Yaratmayacaktır. Yani iyi beslenme, spor, e, yürüyüşler bunlarla desteklenmediği sürece hiçbir işe yaramayacaktır. Neden bahsediyorsun diye soru gelebilir. Hemen söyleyeyim. Sole, bunu e, ismini buraya not etmiştim unutmayayım diye. Mustafa Eraslan diye bir hocamız var. Çok çok özellikle vurgulamıştı. Şöyle ben tutayım şöyle. Gördüğünüz gibi şu kaya tuzu, şu kristal parçanın, yani Yaradan'ın yarattığı en muhteşem şeylerden biri diyebilirim. Ee, şöyle bir su bardağı kaya tuzumuz var. üç su bardağı ise klorsuz ya da arıtılmış suyumuz var. Ya da saf, e, temiz suyumuz var, öyle diyelim. Ben çeşme suyu değil bu. Arıtılmış su. Ne mi işe yarayacak? Biz dışarıdan peeling yapmıştık. Vücudumuza tuzla, bakın tuzun faydasını anlatmıştık. Şimdi bir de içeriden beslenmeyle. Bu tuz ne işe yarayacak? Şu yapacağımız çözelti ne işe yarayacak? Çözelti hemen hazırlayalım, sonra anlatmaya başlayalım. üç su bardağı suyumuz var dediğimiz gibi. Hemen suyun ağzını kapattım ki toz girmesin diye. bir su bardağı kaya tuzumuz var. Siz isterseniz deniz tuzu, isterseniz Himalaya tuzuyla da yapabilirsiniz. Ama en mantıklısı ülkemizin güzelim kayalarından elde edilen kaya tuzu en mantıklısı. üç su bardağı suya bir su bardağı kaya tuzu koyuyoruz. Şöyle. Evet, her tarafa da sıçratıyoruz. Şöyle altında kalmasın. Şöyle şunu da. Evet. Şunu doldurduktan sonra şunun ağzını bir tülbentle de kapatabilirsiniz aslında. Ben şimdilik kapatayım da toz girmesin. Sonra tülbentle kapatırım. Şöyle bir karışım hazırlıyorsunuz. Bu karışımın amacı ne? Bu karışımın adı sole. Dediğim gibi Mustafa Eraslan Hoca çok çok açıklıyor. Oradan takip edebilirsiniz isterseniz. Bu, bunun Türkçesi suyun yüzde yirmi altı e, tuza doyması. Yani tuza doyum noktasına ulaşması. Ne işe yarayacak? Ne işe yarıyor? E, süreci biraz sonra anlatacağım. En az bunu beş saat altı saat bekletiyorsunuz ve bu tuz suyun tuza doymasını bekliyorsunuz aslında. Bu tuzun tamamı erirse aslında bu su doymamış oluyor tuza. Yani yüzde yirmi altı doyuma ulaşmamış oluyor. Altında kristaller kalmışsa bu yüzde yirmi altı, evet, tuzun yüzde yirmi altı suya doymuş olduğunu gösterir bu şekilde. Ne yapıyoruz?
Bunu aslında altı saat değil, tam yirmi dört saat beklemek bence en mantıklısı. yirmi dört saat beklettikten sonra kullanıyoruz. Hemen kullanımını da anlatmaya başlayayım ben. Çok basit, yirmi dört saat geçtikten sonra bir çay kaşığı, bir çay kaşığı dolduracağınız suyu bir su bardağı suya karıştırıp sabah aç karnına içmek. Bütün yapmanız gereken bu. Şimdi ne işe yarayacak, ne faydası olacak, ee, tuz, tuzun ne işe yaradığını biraz sonra tek tek anlatacağım ama şunu da söyleyeyim. Bunu yemeklerinize de koyabilirsiniz. Daha faydalı bir, aslında tuzun bütün faydalarından tam anlamıyla faydalanmış olacaksınız. Nasıl yani? Çünkü biz normal aldığımız kaya tuzunu yemeğe döktüğümüzde onun bütün mineralinden, minerallerinden faydalanamıyoruz. Tuzun içinde e, bak zaten araştırmak gerekiyor. Hepimiz araştırıyoruz mecburen. Vücudumuzda doksan iki mineral var. Yanlış hatırlamıyorsamsa. Bunun seksen dört minerali şu gördüğünüz tuzun içinde. Bunu aldığınızda vücudunuza seksen dört mineral koymuş olacaksınız. Bunu alınca ne olacak? Vücudunuzda, vücudunuza enerji verecek. Antibakteriyel olduğu için vücudunuzdaki mikrobu atacak. Şuraya da not ettim ben zaten. Kan basıncınızı düzenleyecek. Bakın kan basıncı biraz sonra geleceğim. Hangi hastalık kan basıncı ile ilgili? Zaten birçoğunuz biliyor, biliyorsunuzdur. Vücudunuzu içten ve dıştan temizlemiş olacak. Yani seksen dört minerali her sabah vücudunuza enjekte etmiş olacaksınız bir nevi yani. Türkçesi bu. Kaya tuzu dedik ama özellikle unutmayın kaya tuzu. Ba, ba, e, güne, ha, bunu da unutmadan söyleyeyim, güneşte de bekletebilirsiniz ki bunu güneşte bekleterek de yapan oluyor. Güneşte beklettiğinizde şöyle plastik kaba koymayın size zahmet. Cam bir kaba koyun çünkü camın sağlığı, plastiğin zararlarından artık bahsetmeye gerek yok diye e, söylüyorum. Hangi hastalıklara iyi geliyor? Alzheimer'a, hipertansiyona, Parkinson'a ve birçok hastalığa iyi geliyor. Bakın cilt hastalıklarınıza da iyi geliyor. Çünkü e, birçok insanın stresten dolayı ya da ciğerlerinde yaşadığı sorundan dolayı cilt hastalıklarına yakalanma riski yüksek. Bunu kullandığınızda inşallah bu da size şifa olacaktır. Tabii bunlar hep aracı, yani şifayı veren Yaradan. Bunları kullandığınızda bu tür hastalıklardan inşallah kurtulacaksınız. Burada söyleyeyim, yine söyleyeyim. Rabbim bütün hastalarımıza Şafi ismiyle şifa versin. Unutmadan bunu tekrar vurgulayalım. Yapacağınız aslında çok şey basit. E, düzenli kullanmak. Çünkü bir ürünü atıyorum bugün yaptığınız soleyi e, bitti. Ondan sonra kullanmadınız. Hayır. Bunu bir ömür boyu kullanacaksınız. Çünkü seksen dört mineralin tamamını almak istiyorsanızsa bunu tüketeceksiniz. Çünkü niye? Bunu tükettiğinizde az önce söylediğim hastalıkları, birçok cilt hastalıkları, birçok deri hastalıklarından kurtulmuş olacaksınız ve vücudunuzu içten dıştan beslemiş olacaksınız. Ayrıca vücudunuzdaki zararlı maddeleri, dedik ya antibakteriyel, bu zaten hem mikrop öldürücü ve vücuttan da e, mikrobu dışarı atıyor. E, kurşun, çinko, arsenik ve kireç gibi e, vücudumuza zararlı ağır metalleri de bu şekilde dışarı atmış olacaksınız. Yani yapacağınız o kadar basit bir işlemle vücuda dıştan ve içten sağlık getireceksiniz. Ki zaten bunun kaçınılmaz sonudur. İyi beslenirseniz, Dikkatli beslenirseniz cildinizin daha ışıl ışıl olduğunu göreceksiniz. Dışarıdan besleme kesinlikle yeterli olmayacaktır. İçten besleme de en önemlisi. Ee, bunun kıymeti çok anlaşıldı mı? Bence anlaşılmadı. Ben uzun yıllardır bunu ara ara yapıyorum. Ee, sürekli yapmıyorum. Ben ara ara yapıyorum. Ama sürekli yapmakta fayda var. Onu da söyleyeyim ben. Şimdi ben bunu zaten yaptım. Hazır bende. Ee, yarından itibaren e, kullanmaya başlarım diye ümit ediyorum inşallah. Ee, size de tavsiyem, eğer iyi, sağlıklı beslenmek istiyorsanız bu tür şeyleri mutlaka öğünlerinizin arasında bölüştürün. Nasıl bölüştürün? Bunun gibi sağlıklı şeyleri. Mesela bol su içmek kesinlikle sağlıklı. Ama bol suyu susamasanız da içmeniz gerekiyor. Tuz vücudun en önemli minerallerinden biri. Bakın seksen dört mineral var. Bunu günlük tükettiğinizde vücudunuza seksen dört mineral girmiş olacak. Vücudumuzun büyük bir bölümünü kapsayan doksan ikiden seksen dörtünde kalacak ki geriye. O yüzden bu tür şeyleri önemserseniz, hani alternatif tıbba, mesela ben sülükte yapıyorum, hacamatta yapıyorum. Bunları da hayatınızın belli bir noktalarına eklerseniz emin olun daha sağlıklı bir yaşam elde etmiş olursunuz. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize Allah Şafi ismiyle şifa versin. Teşekkür ederim.